Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. P K X D'de bugün hata yaparsak video biterin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sıcak, orta ve soğuk parkurunu oynayacağız. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz hata yaparsak video biterin yeni bir bölümüne başlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya doğru geldim. Sanırsam burası sıcak, burası soğuk ve burası da orta olmalı. Sıcak taraf nedense bana en zor gibi geliyor. O yüzden arkadaşlar ben bu orta kısımdan başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burası o kadar da zor olmamalı. Yani burada yanacağımızı pek düşünmüyorum ama başımıza da neler gelir bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu video serimizi bilmeyenler varsa eğer oyunda bir hata yaparsam video direkt bitecek. O yüzden arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Eğer yanarsam şimdiden vedalaşalım. Haydi arkadaşlar bismillah diyerek başlayalım. Buralarda da bir şey yok gibi duruyor ama ne olacağı hiç belli olmaz. Çok dikkatli oynayalım. Her an her yerden bir şeyler çıkabilir. Şu sol taraftan gideceğim ben, hiç ormana dalmayalım. Tamam ya, burası gerçekten enteresan güzel bir yer. Buralarda bir şeyler yok galiba. Hmm, bu alttaki şeyler ne işe yarıyor acaba bilmiyorum ama buraya çıkabiliyor muyum? Yok. Nasıl çıkabilirim? Bu ağaçların üstüne çıkarak gidebilirim. Biraz bulmaca gibi olmuş. Seni severdim.
Seni severdim.
Hadi kanki, tamam, çok güzel. Buradan nasıl atlayacağım? Aa, burada bir şey var. Peki diğer tarafta bir tuzak var mı acaba? Ha tamam, bir şey yokmuş. Çıkmaz yol, çıkmaz yol. Buradan çıkalım hemen. Nasıl gideceğiz? Şurada yol var. Aha, burada değmek istemiyorum bu arada. Hayır. Biraz hızlı gittik. Sakin ol Welixy. Yavaş yavaş git. Bak güzelce bitirdin, gördün mü? Burası zaten kolay seviye. Eminim diğerlerinde biraz daha zorlanacağız. Tamam tamam, sakin olacağız, yapacağız. Bu sulu bölüm aslında benim çok da hoşuma gitmedi. Şu sağdan soldan bir yerlerden geçebilsek keşke diyeceğim. Olmayacak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar gidelim. Sakin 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 sakin. <laughs> Çok sakin olmalıyım, sakin olmalıyım, sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Tamam. Yani var ya, şu videoları izlediğim zaman editlerken diyorum ki orada sakin olmayan tek kişi sensin Welixy. <laughs>
Sevmiyor anne. Dın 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 dın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Buralarda yanmayız inşallah. Yine de biraz ayağımız kayıyor bu arada. Dikkatli gidelim. Yani çok da hızlı gidersek ayağımız kayabilir. Burada tehlikeye atmaya gerek yok. Yani o kadar geçtik, rahat oynayalım. Şunların üstünden atlayabileceğimize benim inancım yok arkadaşlar. O yüzden ben bu, bu taraftan gideceğim. Mümkünse değmeyelim, uzak olalım. Tamam, çok güzel. Şimdi de buraya atlayalım. Bak bir şey değil mi? Bizi burada en çok zorlayacak kısım neydi biliyor musunuz? Şu başlangıçtaki su yeri. Şöyle arkadaşlar gelelim. bir dakika on dokuz saniyede de burayı bitirdik. Gelin arkadaşlar yavaştan başlayalım. Hadi bakalım, burası neresi? Burası neresi? <laughs> Sakin ol, yavaş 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 yavaş, sakin sakin gel. Tamam.
Şimdi burada araları çok açık olan masalar var. Tamam, bunun üstüne çıkacağız. Tamam tamam, sakin olalım. Sakin sakin gideceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Okullar nasıl geçiyor? Yorumları yazarsanız sevinirim. Ve hepinizin okulunun nasıl geçtiğini merak ediyorum. Böyle yılan gibi bir yere geldik. Ben bir çılgınlık yapıp buraya atlayacağım. Şuraya atlar mıyız? Atladık, tamam. Çok güzel. Bizi burası biraz zorlayabilir arkadaşlar. Ama biz daha dikkatliyiz. Daha dikkatliyiz. Daha dikkatli oynarsak başımıza bir şey gelmez.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ne olursun geri dön. Ne olursun geri dön.